Hanımlar beyler, Konsolog ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Bana genelde yorumlardan olsun, canlı yayınlarda olsun sıkça geliyor bu tarz sorular ve düşüncelerim soruluyor. Bu konuyla ilgili bir video yapma kararı aldım. Bu hangi konu? PlayStation Exclusive özel oyunlarının P C platformuna gelmesi. Bununla ilgili konuşacağız bugün. Bundan rahatsız olan kardeşlerimiz de var, mutlu olan kardeşlerimiz de var, şüphede olanlar da var, çelişkileri ve korkuları olan kardeşlerimiz de var. Bu konulara el atacağız. Şimdi biliyorsunuz zaten bu en son God of War'un çıkmasıyla falan aslında gündeme gelse de God of War'dan daha öncesinde zaten vardı. Heavy Rain, Detroit Become Human, işte David Cage'in oyunları. Ondan sonra Horizon Zero Dawn, Days Gone, Death Stranding. Bu gibi oyunlar zaten PlayStation özel oyunları P C platformuna gelmeye başlamıştı. Zaten devamı da gelecekti. Ki gelecek, gelecek oyunlardan bir tanesi de Uncharted. Uncharted serilerinden Uncharted dört ve Lost Legacy PlayStation beş versiyonu çıkıyor biliyorsunuz. PlayStation beş versiyonu çıkmasıyla, yani en azından Remastered diyelim, PlayStation beş Remastered versiyonu çıktıktan sonra aynı zamanda P C'ye de geliyor. P C platformunda da göreceğiz. Artık yavaş yavaş özel oyunları P C'de görmeye başladık. Aslına bakacak olursak genelde PlayStation dört oyunlarını, PlayStation dört özel oyunlarını P C tarafına getirmekte. Yani şu anda mevcut bir PlayStation beş Exclusive özel oyunu P C platformuna gelmiş değil. Yani görünen şu ki oyunu satışı belli bir rakamlara ulaştıktan sonra, belli bir seviyede satış rakamları ulaştıktan sonra ve artık PlayStation platformunda satış rakamları düşmeye başladıktan sonra P C'ye getiriyorlar. Bu aslında iyi bir taktik mi değil mi? Bunlar tartışılır tabii ki. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta da oyunların P C platformuna çıkıyor olması. P C tarafında şöyle bir artı var ve dezavantaj da olabilir tabii bu. Ama zaten Sony tarafı, PlayStation tarafı buna kendisi izin veriyor. Modlama olayı arkadaşlar. Oyunlarda mod ekleme olayı var biliyorsunuz P C tarafında. Bunu daha öncesinde Horizon'da ve aynı zamanda Days Gone'da gördük. Gerçekten güzel modlamalar da geldi. Mod eklentileri de geldi. Bunun aynısını God of War için yapımcı açık bırakacaklarını söyledi modlama için. Çok da heyecanlıyız, çok da meraklıyız. God of War için ne gibi modlamalar gelecek diye de heyecanlı olduklarını da dile getirdiler. Umarız daha öncesinde Fortnite'da olduğu gibi işte God of War'un komik duruma düşürülme gibi durumlara yaşamayız diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar hani bazı karakterlerle bağ kuruyoruz ya, o karakterleri farklı görmek istemiyor insan. Ondan sonra bazen hayal kırıklığı olabiliyor zamanında dans performansının olduğu gibi. Modlama olayı düzgün kullanıldığı takdirde çok güzel sonuçlar çıkabiliyor. Bunu Days Gone'da gördük zaten. Şimdi Sony'nin PlayStation dört oyunlarını, özel oyunlarını P C tarafına çıkartmasındaki izlediği strateji aslında doğru bir strateji gibi görülüyor olabilir. Ve öyle görülüyor şu anda da. Herhangi bir tehlike arz etmiyor ama şimdilik ne gibi tehlikeler arz edecek bunu da videonun devamında izleyeceğiz. Bunun öncesinde arkadaşlar sizden ricam ufak da olsa yorum yazmayı, beğeni butonuna basmayı ve henüz abone olmamış kardeşlerim de Hakan abilerine, kardeşlerine destek vermek için abone olurlarsa çok mutlu olurum. Hadi bakalım şimdi neler bizi bekliyor, ne gibi tehlikeler bizi bekliyor, bunları tartışalım. Öncelikle PlayStation'dan P C platformuna gelen bu özel oyunlara artık özel yani exclusive dememek daha doğru olacaktır. Dünya genelinde bu tarz oyunlara time exclusive deniyor. Yani Belli bir zaman aralığı için özel olarak da adlandırılıyor. Şimdi bu konuyla ilgili oyuncular karşısına birkaç seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerden bir tanesi de belli bir süre ya da birkaç sene kadar bekleyip oyunu P C'de mi almak daha doğru, yani daha uygun fiyata, yoksa ilk çıkış günü itibariyle time exclusive olarak mı sahip olmak daha doğru olur? Bunları değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki buradaki şu seçimlerde şu faktörler de önemli. PlayStation Exclusive kalitesine hakkını verebilecek bir safkan oyuncu P C'sine sahip miyiz? Bu elimizde var mı? Yoksa tek hedefi oyun oynamak olan yalnızca konsol sahibi bir kitlenin içinde miyiz? Çünkü her oyun sistemi ve ayrı maliyet, o yüzden seçeceğimiz oyun platformunu çok doğru seçmeliyiz. PlayStation konsol sahibi oyuncular arasında bu duruma sinirlenen ve moralleri bozulan kardeşlerimiz var. Bizim çevremizde de var. Ve hak veriyorum da. Çünkü konsollarıyla ya da PlayStation özel oyunları ya da karakterleriyle arasında bağ kurmuş bir oyuncu kitlesi var. Bu oyuncu kitlesi gerçekten bu duruma bozulmuş durumda. Bunu anlayabiliyorum. PlayStation konsol sahipleri bu konuda hayal kırıklığı yaşamalılar mı? Hadi bunun cevabını farklı yollara arayalım. Sony'nin tarafından baktığımızda PlayStation C E O'su oyun maliyetlerinin gelişen teknolojilerle birlikte daha fazla detay, çalışma, süre ve masraflarına neden olduğundan bahsetmişti. Bunu göze alırsak aslında Sony'nin bizlere daha kaliteli devam oyunlarını çıkarması ve bunun sürdürülebilir olması için mali bütçesini güçlendirmeye çalışmasını doğru bir strateji olarak görüyorum. Bizi etkileyen asıl durum duygusal bakışımız mı? Şimdi soruları duyar gibiyim. Abi hangi açıdan duygusal yani? Cebimizi yakacak duygusallıktan bahsediyoruz yoksa gerçekten oyunların kalbindeki duygusallıktan mı bahsediyoruz? Evet, P C tarafında oyun fiyatlarının gerçekten uygun olduğu bir gerçek. Fakat zamanı geçmiş P S N üzerindeki fiyatı düşmüş olan bir yapımı P C'de yeni fiyata çıkarmaları da ayrı bir konu. Şu anda God of War'ın Steam'deki fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L gibi fiyattan çıkmışken mevcut PlayStation Store üzerindeki aynı oyun yüz yetmiş dokuz T L fiyattan görülebiliyor, etiketi görülebiliyor. O zaman şunu düşünmek gerekiyor. Acaba P C tarafına çıkana kadar beklemeli miyiz? Yoksa zaten P C'ye çıktığındaki PlayStation Store'da P C'den daha ucuz olan bir fiyattan mı almalıyız? Bu da tartışılır bir konu. P C'de oynamak için beklemeli miyim ki? Sağlam P C varsa tabii ki. Zaten bir de sağlam P C gerekiyor bunu gerçekten PlayStation kalitesini oynamak için. Malum ekran kartları fiyatları uçtu. Yoksa PlayStation tarafında ilk gün itibariyle yüksek fiyattan mı alacağız? Ki zaten P C için beklesek de bu sırada PlayStation Store'da da fiyatlar baya baya düşmüş oluyor. Hatta P C'ye çıkan sürümün daha altında bir fiyatta olmuş oluyor. Bu noktada seçimler kişiye özel oluyor aslında biraz. Yani sabır ve mali durum dengesinin son kararı tabii ki sizsiniz. Hatırlarsanız videomun başında Sony'nin bu seçtiği strateji konusunda şimdilik bir tehlike yok diye bahsetmiştim. Yani en azından görmüyorum demiştim. Ama eğer exclusive oyunları ilk gün itibariyle P C platformuna getirmeye başlarsa, yani şu anda mevcut Xbox'ın P C için yaptığı durum gibi, ondan bahsediyorum. İşte o zaman kendimize şu soruyu sormamız gerekebilir. Ben neden exclusive özel oyunları için bir PlayStation almalıyım? Bu sorunun cevabını şıklara ayıracak olursak A. Boş yere aldım çünkü sağlam bir gamer P C'm var. B. Aldım çünkü elimde bir konsol fiyatına bu performansı sunabilecek sistem yok.
C. Mavi ekran eşliğinde yorumsuz kalmanız. Şimdi bu şıkları açalım. A şıkkına gelirsek arkadaşlar boş yere aldım çünkü sağlam bir gamer P C'm var. E zaten gamer P C'm varsa o zaman bu konuları kafana takacağın bir durum yok. Hem gamer P C'm varsa hem de konsolu olanlar için zaten hiçbir şey demiyorum. Ama sadece sağlam bir P C'si olan kardeşlerim de gözlerini kapayacaklar. Çıkan oyunlara erken erişmiş arkadaşlarımızın, kardeşimin videolarına bakmayacaklar. Onu da kafaya takmayacaklar. B şıkkında bahsettiğimiz aldım çünkü elimde konsol fiyatına bir performans sunacak sistem yok seçeneğini açacak olursak zaten PlayStation konsolu P C toplamak anlamında bir platform erişilebilir fiyat anlamında daha uygun. Her ne kadar fiyatlar şu anda sekiz on bin lira gibi çok çılgın fiyatlar olsa da PlayStation beş için söylüyorum. Yine de aynı durum ekran kartları ve ekipmanlar için de geçerli. üç bin serisi kartları görüyoruz piyasada, kara borsada. Bunları göz önüne alırsak işte bir ekran kartı ya da çok sağlam bir bilgisayar toplayana kadar acaba bize yetecek kadar oyun ve konsol alır mıyım? Bunların da ayrı bir dengesini kurmak lazım. C şıkkı yani mavi ekran seçeneği içinde dahil olan kardeşlerimiz için de şunu söylüyorum. Bindik bir kıyamete, gidiyoruz alamete. Yani yokuştan yuvarlandık. Abi gidiyoruz. Oyuncunun durumu o yani. Yokuştan yuvarlandık. Paldır küldür. Takla ata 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 gidiyoruz. Sonumuz ne olacak? Gerçekten ben de bilmiyorum. Bu konu uzar gider arkadaşlar. Bir gerçek var ki Sony ilk gün itibariyle oyunları P C'ye çıkarmaya başlarsa işte o zaman kendi bacağına sıkmış olur. Diğer bir deyimle oturduğu dalı kesmiş olur. PlayStation almamızda büyük etken olan PlayStation özel oyunlarının önemi büyük bir gerçek. Bunun yanında tabii ki de PlayStation platformunun P C'ye alternatif olarak sattırmaya devam edecek oyunlar da çıkartacaktır. Peki bir oyuncu için en doğru platform nedir? P C tarafından mı gitmeli, konsol tarafından mı? Yani konsol mu almalı, P C mi almalı? İşte bu da ayrı tartışılacak bir konu, ayrı yapılacak bir video. Bununla ilgili bir videom gelecek arkadaşlar. Benim kafa çok karıştı. Sizin de kafanız karışmıştır. Yanmıştır yani. Siz bu konuyu düşüne durun. Ben de bir taraftan düşüneyim. Lütfen abone olmayı, ufak da olsa yorum yazmayı ve beğeni butonuna basarak kanalımızı ön tarafa çıkartmakta yardım edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyun, indirim ve serilerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.